Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere ekstrüzyon ile katı kesmeyi göstereceğim. Öncelikle yeni sayfa oluşturalım. Daha sonra bir düzlem açalım ve bu düzlemden bir dikdörtgen çizelim. Sağa tıklayarak isterseniz daha hızlı bir şekilde sürükleyerek bu şekilde ölçülendirmelere gelebilirsiniz. Bu şekilde ölçü verdikten sonra çizimden çıkıyorum. Unsurlar kısmından katı oluşturuyorum öncelikle. Tamam dedikten sonra şuradan sağ taraftan herhangi bir görünüm seçelim. Buraya şu yüzeye sağ tıklayıp çizim oluşturuyorum ve dik bakıyorum. Daha sonra buradan bir çizim oluşturalım. Bu çizimle ise şuradan 15 verelim. Şu çizgi bir de şu iki çizgim eşit olsun ve bunlara 6 diyorum. Şurası 8 olsun. Şurasıyla şurası birbirine eşit olsun. Tamam dedikten sonra şuraya da 6 veriyorum. 8 diyelim. Buradan sürüklediğimizde hala rahat bir şekilde sürükleyebiliyoruz. O yüzden şurasıyla şurasını eşit yapalım. Gördüğünüz gibi hala bir ilişki eksik. Şurasıyla şurasını eşit yaptıktan sonra bir oynatma henüz var. Onu da şuradan Halledelim. Hala bir oynatma var. Şurasıyla şurası da birbirine eşit olsun. Pardon, şurasıyla şurası. Tamam dedikten sonra buraya da bir ölçü verdikten sonra çizimimiz tam tanımlı oldu. Unsurlara gelerek ekstrüzyon ile kesim. Ben bunu dilersem bu şekilde kesebilirim. Gördüğünüz gibi. Tekrar düzenleme kısmından buradan yüzeye kadar seçip şu yüzeye kadar kesilmesini isteyeceğim. Tamam dedikten sonra çizimimizi kesmiş oluruz. Bu sefer bu yüzeyi seçiyorum ve dik bakıyorum. Buradan köşe noktası ile bir dikdörtgen çiziyorum ve bunu ölçülendirmeden unsurlara tekrar gelerek ekstrüzyon ile kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde katıyı kesebiliyoruz. Buradan bir çizim açıp dik bakıyorum. Bir çember alalım. Şu noktayı baza alarak şu şekilde merkeze, bu dikdörtgenin merkezine bir tane çizim yapalım ve buna şuradan 30 diyelim. Şimdi bunu da keseceğim. Bunu da kestim. Bu şekilde bir çizim elde etmiş olursunuz. Kesiminizi böyle yapabilirsiniz. Çizimi tekrar sileceğim şimdi. Bu çizimi de siliyorum. Ve buraya şimdi bir tane daire çiziyorum. Ve bu dairemin çapı 60 olsun yine. Bunu ekstrüzyon ile katıdan Katı oluşturdum. Bu yüzeye geliyorum. Bir tane.